Kişi kabristana girdiği zaman ilk yapacağı şey oradaki vefat eden kişilere selam vermesidir. Hadiste varit olduğu gibi. Nasıl selam verecek? Esselamu aleykum ehled diyari minel mu'minine vel muslimin ve inna inşaallahu bikum lahikun. Nes'elullaha lena ve lekumul afiye diye selam verilir. Başka bir siga var. O da Allah Resulü'nün Ayşe radıyallahu teala anhaya öğrettiği selam. O da Esselamu aleykum ehled diyari minel mu'minine vel muslimin yerhamullahul mustakdimine minna vel müsteahirin ve inna inşaallahu bikum lahikun diye bu iki şekilde selam verebilir. Bu kabristandaki insanların umumuna selam vermektir. Fakat bir muayyen bir kişiyi ziyaret ettiğin zaman, vefat etmiş bir akrabanı veya herhangi bir kişiyi ziyaret ettiği zaman Esselamu aleykum ey fulan demesinde, e, Esselamu aleykum ey fulan demesinde bir beis yoktur. Sonra e, vefat eden kişi cenaze kabristana getiril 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 getirilmez. E, eğer kabir açıksa e, sünnet olan direkt gömülmesidir. Beklenilmemesi gerekir. E, çünkü Allah Resulü'nün dediği gibi esri'u bil cenaze, cenazeye e, acele edin buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla bazı insanların yani cenaze getirilip kabir açık olduğu halde e, beklet, bekletmeleri, namaz kılmayanın nama, e, cenaze namazı kılmayanın kılması için cenazeyi bekletmeleri hatadır. Naam, fakat üç vakit var ki kardeşlerim, bu üç vakitte e, cenaze defnedilmez, caiz değildir. Bu üç vakit nedir? Hadiste geçtiği gibi e, diyor ki "Thelâtü sâ'âtin nuhînâ en nusalliye fîhinne ve en nakbura ve en nakbura fîhinne mevtâna." Üç vakit var ki bu üç vakitte namaz kılmamız ve ölülerimizi defnetmemiz yasaklandı. Bu üç vakit nedir? Güneş e, doğmaya başlayana kadar ve doğana kadar. Bu da takriben güneş doğmaya başladı, baş, yani tam doğmaya başladığı zaman takriben on beş yirmi dakika sürüyor. Ve güneş tam yukarıda olduğu zaman, yani hemen öğle namazından hemen biraz önce, bu da takriben üç beş dakika sürüyor tam yukarıda olduğu zaman. Bir de güneş batana kadar, güneşin o yuvarlağa batmaya başladığı zaman bu da takriben aynı şekilde on beş yirmi dakika sürüyor. Yani takriben on beş dakika sürüyor o güneşin o kursu, o yuvarlağa e, batana kadar. Fakat bu üç vakitte defnedilmesi, defnedilmesinin hükmü nedir? İlim ehli arasında ihtilaf vardır. Çoğu alimler diyor ki mekruhtur diyorlar. E, fakat Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala diyor ki eğer kasıt varsa e, bu mekruhtur. Ama kasıt yoksa mekruh değildir diyor. Nasıl kasıt yok? Mesela e, fark etmeden o vakitte e, defnedildi, defnettiler veyahut da e, mesela kabiri e, halen e, eşiyorlardı ve eşerken farkına varmadan kerahat vakti girdi. Bu üç vakitten bir tanesi girdi. Eğer kasıt yoksa bir beis yoktur diyor ama kasıt varsa mekruhtur diyor Şeyhülislam İbn-i Teymiye. Hanbeliler ve bu zamandaki bazı alimler İbn Baz gibi bunlar da haramdır diyor. <clears throat> Naam. Naam. Eğer kabir kardeşlerim, eğer e, vefat eden kişi e, kabire mesela konulmamışsa, kabir halen eşiliyorsa mesela, vefat eden kişi getirildi diyelim kabristana. Sonra baktılar ki halen e, bu adamın defnedileceği kabir eşilmemiş. İnsanlar uğraşıyor eşmeye. Dolayısıyla vefat eden o cenaze bekliyor biraz. Bu bekleme esnasında insanlara bir kişi vaaz etmesi caiz mi? Eğer bir e, yani bu gibi hallerde mesela kast olmadan e, kabir mesela halen eşiliyorsa ve cenaze bekletiliyorsa kabir hazır olmadığından dolayı bu gibi halde bir insanın kalkıp sesini yükseltmeden hafifçe e, vaaz etmesinde bir beis yoktur inşallah. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, bunu bir defa yapmıştır. Kabir halen hazır değilken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, bir oturuyordu. Eline bir sopa aldı ve sopayla yeri eşmeye, yani toprağa eşmeye veyahut da toprakla oynamaya başladı o sopayla. Ee, Bara İbni Azib'in hadisinde olduğu gibi uzun bir hadis. Ee, bu hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o esnada işte e, ruhun müminden ve kafirden çıkışını anlattı. Müminden, kafirden, münafıktan, sonra ruhun semaya çıktığını, sonra semadan geri döndüğünü ve Münker ve Nekir'in sualını e, anlattı. E, bu hadis Bara İbni Azib'in uzun bir hadisi. Dolayısıyla eğer bir arız varsa, yani kasıt yoksa, bu gibi mesela bu gibi halde e, kabirde eşilmemiş, kabirin eşilmesini beklerken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu e, vakti değerlendirip insanlara e, vaaz etti.
Fakat bu vaaz mutlak şekilde caiz mi? Yoksa sadece bu gibi hallerde mi caiz? Yani mutlak şekilde her gelen cenazede bir kişinin kalkıp vaaz etmesi caiz mi? Yoksa peygamberin bu hali olduğu, bu haldeki ne misal hallerde olduğu gibi. Mesela kabir daha halen hazır değil. Bir kişi kalkıp e, sesini yükseltmeden böyle bir vaaz mı sadece caiz, yoksa mutlak bir şekilde ister cenaze kabir hazır olsun ister hazır olmasın her cenazede bir kişinin kalkıp vaaz etmesi caiz mi? E, ilim ehli arasında e, tabi bu konu ihtilaflı. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vaazı e, sadece bir defa yaptı. O da kabir hazır değilken bu bekleme vaktini, fırsata, fırsatı değerlendirip insanlara orada vaaz etti. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece bir defa yaptı. Yani her ölüyü defnettiğinde Peygamberimiz vaaz etmedi. Dediğimiz gibi sadece beklerken bu fırsatı değerlendirip insanlara e, vaaz etti. Dolayısıyla ilim ehli arasında bu konu e, ihtilaflı bir konu. Bazıları e, caiz değildir diyor. Sadece işte bu gibi hallerde cenaze kabir hazır değilse o bekleme süresinde vakti değerlendirip ufak bir vaaz sesi yükseltmeden ancak bu gibi hallerde caizdir diyorlar. Şeyh Ütheymin gibi. Bazıları da mutlak şekilde caizdir diyorlar. İster kabir hazır olsun olmasın mutlak şekilde her kabiri, her cenazeyi defnettikten sonra vaaz etmek caizdir diyorlar. Bu da İbn Baz'ın görüşü. Bazıları da diyor ki bazen caiz, bazen caiz değildir diyorlar. Fakat doğru olan görüş inşallah Teala bu e, caiz olmamasıdır. Yani her defasında gidip e, kabristanda defnedilmeden önce vaaz edilmesi caiz değildir. Ancak dediğimiz gibi peygamberin zamanında olduğu gibi eğer kabir hazır değilse, insanlar da bekliyorsa o vakit o fırsatı değerlendirilir. Ama her gelen cenazeden önce bir vaaz edilmesi caiz değildir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmamıştır. Ve e, her zaman her defnettiğinde yapmamıştır. Sadece bir vakit yapmıştır. O da dediğimiz gibi cenaze kabrin hazır olmasını beklerken. Dolayısıyla Peygamberimiz bunu kasıtlı olarak yapmamıştır. Yani kasıtlı olarak kabristana gidip vaaz etmemiştir. Bilakis e, o vakit, o fırsat hasıl olmuş ve fırsatı değerlendirip vaaz etmiştir. Dolayısıyla e, tebaan, tabi olarak kastı değil de e, tabi olarak vaaz etmiştir. Ve tabi olan bir şeyi kasıt yapmak caiz değildir. Bilakis bidattır. İbn-i Teymiye'nin dediği gibi İktida Sırat-ı Müstakim isimli kitabında. Ne gibi mesela? Şimdi <clears throat> e, Dediğimiz bir örnek vereyim daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi kabristana geldiğimiz zaman selam verilmesi sünnettir dedik. Ne diyoruz o selamda? Nes'elullaha lena ve lekumul afiye. Bize ve size Allah'tan afiyet talep ederiz. Şimdi peygamber burada bize ve size Allah'tan afiyet talep ederiz. Şimdi bir tarikatçı, bir sufi gelip dese ki kabristanda gidip özellikle kabristanda kendine dua etmek mustahaptır, meşrudur derse ve bu hadisi delil getirirse. Çünkü bu hadiste ne diyor? Bize ve size Allah'tan afiyet isteriz. Dolayısıyla bize bak kendimize dua ediyoruz. Dolayısıyla bir kişi gidip özellikle türbelerde kendisine dua etmek caizdir derse ne deriz? Deriz ki hayır. Bilakis yani kabristana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı kendilerine dua etmek için gitmedi. Ve kendilerine dua etmek için gidip oraya selam vermedi. Bilakis oradaki vefat eden kişilere selam verdi. Ve o vefat eden kişilere selam vererek, dua ederek ilk hedef o vefat eden kişilere dua etmesidir. Onlara selam vermesidir. Sonra kendine de dua edilmesi tabi olarak varit olmuştur. Kasıt olarak değil. Tabi olarak varit olmuştur. Dolayısıyla tabi olan bir şeyi sen ilk hedef, ilk kasıt yaptığın zaman bidata girmiş olursun. İbn-i Teymiye'nin İktida Sırat-ı Müstakim isimli kitabında dediği gibi. Dolayısıyla burada da Peygamberimiz o vakitte vaaz ettiği, o kabristanda vaaz ettiği kasıt olarak gidip orada vaaz etmemiştir. Bilakis o bir fırsat hasıl oldu. İnsanlar beklerken orada insanlar vaktini boş geçirme, getir, geçirmemesi için orada bir vaaz etti. Dolayısıyla e, e, tabi olarak vaaz etti. Kasıt olarak vaaz etmedi. Şimdi sen gidip her vakitte e, defnedilen kişinin her vakitte gidip vaaz edersen tabi olan bir şeyi kasıt, hedef yapmış olursun ve bidate girmiş olursun. Onun için e, racih olan görüş her vakitte gidip vaaz edilmesi caiz değildir. Ancak mesela kabir halen hazır değil. İnsanları bekliyor. O, o, o halde ufak bir vaaz etmende bir beis yoktur sesini yükseltmeden. Hatta bazıları subhanallah yani e, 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 günaha giriyor. Mesela vefat eden kişiyi e, rezil ediyor. Mesela vefat eden kişi mesela e, günahkar kişi ise işte diyor ki bak işte bu adam günahkardı, şimdi e, e, toprağın altına girdi. Bu gibi şey. Bunlar caiz değildir. Çünkü ölüyü rezil etmek nasıl ki e, hayatta olan bir kişinin günahını ortalığa e, ortalığa izhar etmek, ortalığa saçmak caiz değilse aynı şekilde vefat eden kişinin günahlarını da ortalığa, ortalığa saçmak ve izhar etmek caiz değildir. Veya bazılar kişi, bazılar mesela diyor ki vaaz ederken işte bakın diyor bu adam milyonlar sahibiydi, zengindi, şimdi toprağın altında. Yani o adamın milyonlar sahibi olması seni ilgilendirmez. O vefat ede, e, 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 yani gömülürken bunu zikredilmesi seni ilgilendirmeyen bir meseledir. Adamın para sahibi olup olmaması. Allah Resulü diyor ki min husni islamil mer'i terkuhu ma la yani. Kişinin İslam'ının güzelliği kendini ilgilendirmeyen bir şeyi terk etmesi İslam'ın güzelliğindendir. Yani o kişinin para sahibi olması seni ilgilendiren bir mesele değil ki. Gidip orada bak bu adam para sahibiydi şimdi vefat etti falan, böyle şeyleri yani zikredilmesi doğru değildir.